Şu anda bir arabanın içindeyiz. İran beni şaşırtmaya devam ediyor. Bir bayan şoför var. Burada ekmeklerde şöyle taşlar var. Faruke ile tanıştık. Sağ olsun. Abi şu anda İran'ın Şiraz şehrindeyiz. Otogarda indim. Birazdan yemeğimizi yiyip şehrin içine gireceğiz. Abi otogarda şöyle bir yemek buldum. Tanesi 40 tümen, yani 1 dolar bile değil. Abi şöyle bir fırına geldik. Ekmeğin üzerinde taşlar var. Abi şöyle içi taş dolu bir fırın var. Çakıl taşlarıyla dolu. Çok değişik bir fırın. Abi Şiraz'da şöyle bir otele geldim. Otelimizin ismi Şöhret Otel. Size biraz içeriye göstereyim. Bu otelin gecelik fiyatı 5 dolar. Buranın en önemli özelliği de burada her milletin insanlar tanışabilirsiniz. Burada dorm odalar var. Çoklu odalar ve tekli odalar. 24 saat sınırsız çay var. Mutfaktan istediğiniz kadar yemek yapabilirsiniz. Arkadaşlar 4 kişilik odamız şöyle. Şurada da bir banyomuz var. Aşağıda da bir banyomuz var. Ama ben özel olarak 4 kişilik odanın içinde bulunan şu şeffaf banyoda banyomu yapacağım. İçeriye girip buradaki arkadaşlara şov yapacağım. Abi bakalım İran'da daha neler göreceğiz. Abi böyle sokakları çok seviyorum ya. Zaten gideceğimiz camide görünüyor. Saatlerce böyle sokaklarda dolanabilirim. Ya inşallah açık olur ya. Yorma beni. Evet. Abi hangi sokağa girsen tarih fışkırıyor. Çok güzel değil mi? Abi şöyle bir restoranta geldim. Ve bademcan denilen yemekten söyledim. Patlıcan ve etli bir yemek. Yanında da şöyle bir pilav geliyor. Toplam 100 tümen. Yani 2 dolar. Abi Şiraz öyle bir şehir ki haritadan bir yeri işaretledim. Oraya doğru gidiyorum. Ama arkamı dönünce böyle yerler görüyorum ve buralara dalıyorum. Yani adımınızı attığınız her yer tarih burada.
Örneğin şuradan gittiğimiz zaman bambaşka bir yer çıkacak. Eğer böyle yaparsam bu gezi bitmez. En iyisi ben haritadaki lokasyona devam edeyim. Abi şimdi de Nasır el Mülk Camisi'ndeyiz. Bu cami 1876 yılında Kaçar Kralı Mirza Hasan Ali tarafından yaptırılmıştır. Birazdan caminin içine girip rengarenk camları göreceğiz. Rengarenk camlar ve iç dizaynı ile ortaya çıkan bu güzelliklerden ötürü bu camiye Pembe Cami de deniliyormuş. Dünyanın en renkli camisidir. Sabah güneşin doğuşuyla birlikte caminin içinde renklerin dans ettiğini görebilirsiniz. Caminin içindeki renkli ışıkların sadece sabah saatlerinde görülebiliyor.
Şimdi sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakmak istiyorum.
Abi şimdi de Şiraz kentinde bulunan Vekil Camisi'ndeyiz. Vekil Cami Zend Hanedanı döneminde 1751 ve 1773 yılları arasında inşa edilmiştir. 19. yüzyılda ise Kaçarlar döneminde restore edilmiştir. Şimdi biraz caminin içine girip bakalım. Abi caminin şöyle iki tane görkemli kemeri var. Bunlardan birincisinin içine girelim. Abi burada onlarca kemer var. Şöyle tavanı da göstereyim. Abi şimdi de Kerimhan Kalesi'ndeyiz. Bu kale Kerimhan Zend tarafından 1766 yılında yaptırılmıştır. Toplam alanı 4000 metrekaredir. Tamamı tuğladan yapılmıştır. Surların yüksekliği 12 metredir. Surların dört köşesinin yüksekliği 14 metredir. 4 burçtan biri eğiktir. Kaledeki işlemeler ise Kaçar Hanedanlığı dönemine aittir. Abi eğik olan bu. Zaten şurada da yama yapılan yer gayet belli. Bu kadar kaymış ve arasını da şöyle doldurmuşlar.
Abi şu an tam Vekil Camisi'nin önündeyim. Çok güzel bir meydan var. Yeşillik, kafeler. İnsanların hepsinin yüzü gülüyor. Bilmiyorum, burayı şöyle bir çekmek istedim. Abi adamların otobüs durağı bile farklı. Bunu bile renkli çinilerle donatmışlar. Çok güzel olmuş. Abi şu an tam Köksu Nehri'ndeyiz. Nehir kurumuş. Bir taş köprünün üzerindeyiz ve karşıdaki Ali Hamza Camisi'ne gideceğiz. Abi şimdi de Ali İbni Hamza Camisi'ndeyiz. Burada bana en çok garip gelen şey, yerlerde hep insan mezarları var ve İranlılar insan mezarlarına hiç çekinmeden basıyorlar. Bizim kültürümüze göre bu çok çok garip bir şey. Şimdi caminin içine girip biraz bakalım. Tam ortaya gelip avluyu size bir göstereyim. Şimdi şuradan caminin içine girelim. Abi caminin içine girer girmez her tarafın aynalarla kaplı, motife desenlerle kaplandığını görüyoruz. Abi tam caminin karşısında böyle güzel eşyalar satan bir yer gördüm. Şimdi biraz buraya bakalım. Benim en çok hoşuma giden şey buradaki mermer kutular oldu. Gerçekten çok premium bir his veriyor. Yani gördüğünüzde bile çok kaliteli bir şey olduğunu anlıyorsunuz.
مستند çekiyor musunuz?
Türkiye.
Ha, Türkiye, مستند.
And you?
Um, hı?
You?
İran. Yes. Siz مستند çekiyorsunuz photograph or مستند?
I am world travel.
Film? Oh, where travel? For what year? What where? For TV? For TV or for yourself?
YouTube.
YouTube. Ah, excellent. Bravo.
English little.
Ah, English little.
Little little.
Ben Türkiye anlarım. Oh, okay.
Çok güzel. Bunlar mermer değil mi?
Bunlar mermerden yapmışlar. Kutu, kutu mermerden yapmışlar. Bu kata.
Şu deve kemiğiymiş.
Aa, ببخشید میگن که این شترا به خاطر چیه؟
خاتمو داریم جانم. آها. آها.
این توضیح اینا بدین.
این واسه مثلا قلمدون استفاده میشه، زیورآلات استفاده میشه.
Abi. Abi. Çok güzel ya. Çok nazik yapmışlar.
آه.
Şurada da seramikler var. Ama dediğim gibi benim en çok ilgimi çeken şey şunlar oldu.
Eğer göçebe bir hayatım olmasaydı kesinlikle alırdım.
Gerçekten mi?
Abi bir yer buldum. Burada Americano'nun tanesi 20 tümen. Başka taraflarda 50 tümen, 40 tümen ama burada 20 tümen.
Maybe Ensaf.
Abi az evvel bir dükkana kahve içmeye gittim ve Faruke ile tanıştık. Sağ olsun şeker gibi bir kız bizi gezdireceğini söyledi. Şu anda da yoldayız. Abi şu anda Sadi Şirazi'nin kabrine geldik. Abi şimdi de Sadi Şirazi'nin türbesinin içine giriyoruz. İçeride herhalde çalışma var. Evet. Şöyle bir bakıp çıkalım. Forgot ile Flower Garden'dayız. Sağ olsun bizi İran'da gezdiriyor. Abi bundan bir hafta önce Tebriz'deydim. Tebriz aşırı soğuktu. Ama Şiraz'a geldiğimiz zaman sanki burada yaz ayını yaşıyor gibiyiz. Rüzgar da tam karşıdan esiyor. Çok güzel bir koku geliyor abi. Çok güzel. Abi şurada bir nar ağacı var. Şurada da bir hurma.
خرمالو.
Hurmalı.
آره.
Hurma ağacı var.
It's انار and گردو.
Abo. Isırsam mı?
آره میشه بخوری ولی خب گس. گسه. گسه.
No. Arkadaşlar tadı hiç iyi değil. Abi İran'da karnımın doyduğu tek yer burası. Abi sağ olsunlar. Hepsinden Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. What's your name?
Nargis. And your name?
Nergis. Geylani.
Geylane? <laughs> Kako. <laughs> Do you remember Kako?
Şiraz, Tebriz,
Shiraz. Kermanshah, Hamedan. اینا؟
yes.
Yes, yes. Yes. <laughs>
کم آوردی؟
Okay.
یه جوری می‌خوام واسه کنم من تو بسوزم.
Yalnız. I am.
قیام نمی‌دونم.
<laughs> No wife. Oh no, married. Yes.
آربات سمره؟
Na, avrat na.
نیه؟
Na. Na na. Avrat
Okay.
zor.
So?
Zor. Yani yük yük.
زور.
آه
سوارت میشه.
Avrat yük.
کمرت خم میشه.
یو. یخچی.
Avrat ağırlık.
آره.
Avrat.
آه افسرده.
قبول.
<laughs> Okay.
زندان حبس.
Okay. Understand, understand.
کشکول.
<laughs> آره.
میبسته می‌دونستم خب فایده نداره، اسنپ اومده.
بس. آه good.
40.
Abi hepsi o kadar sıcak ki, hepsi o kadar samimi ki kendimi evimdeymiş gibi hissediyorum.
14. 40 میشه 40. گفتم 40.
İran'da 4 tane şehir dolaştım. Her dolaştığım şehirde de metro vardı. Adamlar metro konusunda gerçekten aşmışlar. Abi şimdi şehrin bir ucundan diğer ucuna geçeceğim. Abi yolun ortasında balık satıyor adam. Bu güneşte iğrenç kokuyor. Abi burada her sabah gittiğim bir bakkal var. Sohbetimiz biraz komik. Sizin de şahit olmanızı istiyorum bugün. Selamünaleyküm.
سلام.
Nasılsın abi?
خوبی؟ سلام.
Şeş yumurta.
شش تا یمورتا.
Bu neydi?
ما.
Mo. Abi görmüş olduğumuz gibi İngilizce bilmemek hayvanlaştırır. Adamlar resmen her sabah hayvan dilinde anlaşıyoruz. Abi yumurtamızı, tereyağımızı aldık. Şimdi de sıcak bir ekmeğimizi alalım. Ondan sonra otele gidip yumurtamızı yapalım. Abi burada ekmeklerde şöyle taşlar var. Seçiyorum şimdi. Abi burası bizim otel. Size zaten tanıtmıştım. Şimdi otelimize girip mutfağımıza geçelim. Arkadaşlar şu anda bir arabanın içindeyiz. İran beni şaşırtmaya devam ediyor. Bir bayan şoför var. Yani İran Türkiye'de anlatıldığı gibi değil. Abi tam otelimizin yanında bir tane cami vardı. Buraya gelip burayı görmek istedim. Caminin ismi Şeyh Taceddin Camisi. Şimdi bunun içini biraz dolaşalım.
İran'daki diğer camiler gibi yine bütün kolon ve tavanlar aynalı desen ve işlemelerle süslenmiş. Arkadaşlar Şiraz'a geldiğiniz zaman burada bir tane Türk telefoncu var. Buraya gelirseniz size bayağı bir yardımcı olur. Dükkan şöyle.
بچه یوتیوبر. Burayı dükkan Türklere de arkadaşları. Her şeyi istersen uygun fiyata sizin vereceğim.
Thank you. English very good. Abi burada ağaçlar var. Ağaçlara sonradan mı bu desenleri yapıştırmışlar yoksa oyma mı yapılmış onu çözemedim. Biraz yakından bakalım. Abi sanki oyma gibi ya. Evet. Ağacı oyup desen vermişler. Bir tane de şurada var. Bayağı ilginç ya. Eğer gerçekten normal bir ağacı bu şekilde getirmişlerse çok ilginç. Abi hani şöyle güneş ağaç dallarının arasına sızar ya. Bu manzarayı çok seviyorum.
Take photo.
Hı?
Take photo. Ali Qapu in Isfahan. این چیه؟
What?
من براتون میگم و ایشون هم بگین فارسی.
من نمی‌تونم بگم، شما بگید.
Ne yapmış adam?
نمی‌تونی؟
Sürmüş gitmiş.
نه، چون انگلیسی خیلی خوب نیست. حالا بگید چیه، شاید آدم بتونه.
There are two painting. Painting by دو تا نقاشی شبنما هست.
فارسیشو بگین یه
خب
Ha şimdi anlaşıldı. Evet arkadaşlar. Az evvel resmi hiçbir şeye benzetmemiştim ama şimdi çok güzel oldu.
عبدالعلی قصرالدشتی اینو کشیده. Drawing by عبدالعلی قصرالدشتی. این 2000 فکر کنم 1396 بیشتر مثل اونا 2018 کنیم.
چقدر خوب.
اینم کهکشان راه شیریه.
Abi şu anda Şiraz'ın en önde gelen ailelerinin birinin evindeyiz. Binanın mimarisi evin inşa edildiği 19. yüzyıla ait. Eski İran evleri. Abi bu ev şu anda müze olarak kullanılıyor. Yarısı da otel olarak kullanılıyor. Abi sağ olsun Meryem bugün bizi gezdiriyor. Onun sayesinde buraya geldim. Abi ev o kadar büyük ki odanın içinde oda var.
مایل نبودید با لباسای سنتی اون عکسی باشیم.
Çitori.
Arkadaşlar şu anda Kuam House'dayız. Burası 1879 ile 1886 yılları arasında inşa edilmiştir. İran'ın tarihi evlerinden biridir.
Rehberimiz Meryem Hanım. Biraz utangaç. Arkadaşlar şimdi Seyit Alaaddin Hüseyin Camisi'ndeyiz. Maalesef kamera burada yasak olduğu için cep telefonuyla çekmek zorundayım. Hadi başlayalım. Abi bu ne? Kamerayı getir. Kamerayı aldıkları için pişmanım ya. Abi muhteşem bir görüntü var, muhteşem. Abi bu nedir? Abi şimdi de Şah Çırah Camisi'ndeyiz. Yerel ismi bu. Türkçe adını öğrendiğim zaman yazarım. Şimdi içeriye giriyoruz. Bana bir bayan rehberlik ediyor. Burada kanunlar böyleymiş. Abi şimdi caminin içine giriyoruz.
Abi tavanlar hepsi ışıkla dolu. Abi şöyle muhteşem bir cami. İnanılmaz. İşin kötü tarafı ise kameram yok. Cep telefonuyla çekiyorum. Abi şu anda Şah Çırak Camisi'nin meydanındayız. Abi hangi kapıdan girsen böyle dev bir alan çıkıyor. Öyle çok kapı var ki yani insan hangisine gireceğini bilmiyor. Çok büyük bir cami. Gezmeye devam edelim. Abi burası öyle büyük bir cami ki nereye gitseniz karşınıza böyle muhteşem yerler çıkıyor. Şimdi bir yere daha geldik. Burada ikinci kardeşin mezarı bulunuyor. Abi tavan, duvar, bütün kolonlar hepsi ayna işlemeleriyle donatılmış. Muhteşem bir yer. Üzüldüğüm tek şey kameramın girişte alınması ve cep telefonuyla bu harika görüntüleri çekmem. Bu beni üzüyor. Abi muhteşem ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şimdi sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım.
Abi muhteşem ya. Şimdi buradan çıkalım.